Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir üç şey falan göstereceğim. Buradan Google'a girip buraya Minecraft yazarsınız. Biraz aşağıda şöyle bir kutu, bir dakika arkadaşlar. İşte böyle bir kutu çıkacak. Buna basınca tıklayarak bütün ekranı kırabilirsiniz. Böyle yapıp böyle de her şeyi kırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Ve bu şekilde. İkincisi, size diğer başka videolarda nasıl netherite, pardon, nasıl e, nasıl şeye gitme kapısı yapıldığını göstereceğim. Göstereceğim arkadaşlar. Ha? Dur. Şimdi arkadaşlar oyuna girecek birazdan. Girince göstereceğim size. Giriyor. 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 Giriyor arkadaşlar. Mina vatan Sifia. Arkadaşlar Minecraft yanıt vermiyor diyor. Tamam'a basıp tekrar giriyorum. İnternetimiz biraz kötü olduğundan dolayı böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Oynar mısın abi? Evet, girdi sonunda. Arkadaşlar. İyi, şu şekilde yeni dünya oluşturayım iki dakikalık. Bir şey yapmadan. Şöyle yaratıcı yapalım ve oluştur diyelim arkadaşlar. Yaratıcı da nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Hayatta kalmada aynı şekilde ama sadece çakmak ve e, obsidyen bulmanız lazım. Öyle değişiklikler var. <laughs> Değişiklikler var. Evet arkadaşlar. Şöyle Minecraft'ımıza girdik. Hemen alalım eşyalarımızı. Aldım arkadaşlar. Şöyle bir alan bulalım. Arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. bir, iki, üç ve dört. Buradan bu bir, bu iki, bu üç, bu dört ve bu da beş. Buraya da aynısını yapıyorsunuz. Üstte de, üstte de bu şekilde kapatıyorsunuz. Ve çakmağı tam buralara bir yere yakıyorsunuz. <laughs> Ve gidiyorsunuz arkadaşlar. Evet, araç oluşturuluyor diyor. <laughs> Bu şekilde. Gitmeyi gösterdiğime göre arkadaşlar. Şimdi size diğer üçüncü göstereceğim şeyi göstereyim. Abimin kanalında Mutaf Enis veya Enis Mutaf yazarsanız çıkar arkadaşlar. Benim kanalımda Ali, Ali Enis sıfır beş yazarsanız çıkar arkadaşlar. Şimdi size gösterdiğim üçüncü şeyi göstereyim arkadaşlar. Şuradan bir bulayım. Evet. İşte bu dosya, gördüğünüz dosya var ya arkadaşlar. Bu dosyadan tıklaya basıyorsunuz. Sonra dosyalarınıza giriyorsunuz. Dosyalarınızda Minecraft diye bir şey bulacaksınız. Ona yükle diyorsunuz. Hemen yükle diyorsunuz ve zaten o bir yerlerde oluyor telefonunuzda. Basıyorsunuz. İstediğiniz gibi oynuyorsunuz arkadaşlar.
E, hesabınızı falan kendiniz full kuruyorsunuz arkadaşlar. Aynı Minecraft gibi. Zaten Minecraft. Dördüncü şeyi göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir uygulama var. Adı Metin Tekrarlayıcı. Bunu yüklediğinizde kaç tane on binin üzerinde olmasın, on bin veya onun düşüğü şeklinde yazarsanız ve istediğiniz kişiyi WhatsApp'tan seçerseniz e, ona gerçekten de gönderir. Ama on bin veya bin yaptığın, on bin yaptığınızda telefon çökebilir arkadaşlar. Bu da bir bilgi olsun sizin için. Ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.